Değerli basın mensubu arkadaşlarım, her şeyden önce bu süreç başladığında bildiğiniz gibi sürekli uyarılarımız oldu, sürekli ikazlarımız oldu. Fakat ne yazık ki uyarılarımıza halkımız ciddi manada dikkat etmedi. Ve dikkat edilen dönemlerde veya illerimizde bu vaka sayılarının düştüğünü gördük. Fakat biz biraz gevşetince bu defada başta Ankara, İstanbul olmak üzere bir anda vaka sayılarının yükselmeye başladığını gördük. Ve biliyorsunuz altmış dört altmış beşe kadar ölüm sayılarının artışı bizler için çok büyük önem arz ediyor. Vaka sayılarında bin yedi yüz bin sekiz yüzlere kadar bir çıkışın olduğunu gördük. Tabii mecburen şimdi tekrar işi sıkmak durumundayız. Onun için de Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığımız bu konudaki tedbirlerini artırmak durumunda ve bizler de özellikle gerek toplu taşım araçlarında olsun, gerek düğün, nikah, bu tür restoran vesaire buralardaki e, yaklaşımlarımızı daha kararlı bir hale getirdik ve İçişleri Bakanlığımızın da yapmış olduğu açıklamayla ve buralardaki uyarılarımız daha sıkı bir durumda. Bunu yapmak e, konumundayız. Çünkü bunları biz keyfi yapmıyoruz. Bunlar zevkimizden olan şeyler değil. Sadece halkımıza olan özellikle duyarlılığımızdandır ve halkımızın herhangi bir bu noktada sıkıntı yaşamasın. Bundan dolayıdır. Ve şimdi bir olumlu dönüş bazı illerimizde başladı. Temennim odur ki başta büyük şehirlerimiz olmak üzere bunu süratle tekrar olumlu istikamette geri döndürelim.
Efendim, aşı çalışmaları için Kasım ayı aşı çalışmaları için.
Yani arkadaşlar, aşı çalışmalarımız yani sıkı bir şekilde baştan itibaren özellikle başta TÜBİTAK olmak üzere devam ediyor. Bunun yanında özel sektör bu konuyla ilgili olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla, bunun yanında Sağlık Bakanlığımızla birlikte bu çalışmalara devam ediyorlar. Ve yani yılbaşından sonra bazı olumlu sinyaller alacağımızı görüyoruz. Ve bu firmalarımızla da yaptığımız görüşmelerde onlar da bizlere olumlu bazı işaretler veriyorlar.